Merhaba sevgili hanımlar, hepinize hayırlı günler. Bir Dilek Tut YouTube kanalıma, evime hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel örneğin anlatımını yapacağım. Şöyle de arka yönü. Çok kolay. Hani gözü kapalı örülür derler ya, aynen o cinsten bir örnek. Her türlü örgüde kullanabilirsiniz. Bebek örgülerinde, bebeklere atkı, bere, hırka, yelek, büyük örgülerde de kullanılabilir. Şişlerim 3,5 numara şiş. İpim şöyle ince bir ip. Hadi şimdi hep beraber örneğin yapılışına geçelim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Yünüm şöyle bir yün. Şişlerim 3,5 numara. Hadi bismillah başlayalım. Ben şöyle örneğin iki anlatımını yapacağım. 11 tane iki örnek içinde 11 tane ilmek atacağım. Şu aralarda üçer tane terslerimiz var. Örneğin kurulumu da bir ilmekten. Şimdi hep beraber başlayalım. Bismillah. 3, 4, 5, 8, 11. 11 tane ilmek attım. Şöyle 3 tane için bir ilmek, bir örneklik daha atalım şöyle. 3 örneğimiz olsun. Şimdi kurmaya başlayalım. <clears throat> Baştaki 3 tane ilmeğimi ters olarak ördüm. İpimi arka yöne attım. Bir düz. 3 tane ters. Bir tane düz. 3 ters.
Bir düz. 3 tane ters. Arka yöne geçtim. Önden düz ördük. Ters olarak ördüğüm ilmeklerim 3 tane düz ördüm. Bir tane ters. 3 düz. Bir ters. 3 düz. Bir ters. Ön yöndeyim. Şöyle göstereyim. 3 düz, 3 ters, 1 düz. 3 ters, 1 düz ördüm. Ön yöndeyim. 3 tane tersimi ördüm. Düz ilmeğime geldim. Şu ilmeğin içerisine değil, bir alt sırasına. Şuraya değil, şuraya battım. Bir tane çıkardım. İpimi kendime doğru aldım. Aynı ilmek içerisine bir tane daha battım. Oldu 3 tane ilmeğim. Bıraktım. İpimi öne aldım. 3 tane ters ilmeğimi ördüm. Yine geldim buraya. Şöyle batmayacağız. Bir alt sıraya, bir alt ilmeğin içerisine bir tane çıkardım. İpimi kendime doğru aldım. Bir tane daha, 3 ilmek oldu. Bıraktım ilmeğimi. 3 tane tersimi ördüm. Yine ilmek içine değil, bir altına bir ilmek çıkardım. İpimi kendime doğru aldım. İpimi kendime doğru alıp bir daha çıkarınca bir ilmek artırmış oluyoruz orada. 3 ilmek oldu. 3 tane tersimi ördüm. Arka yöndeyim. 3 tane düzümü ördüm. Çıkardığım 3 ilmeğimi de ters olarak ördüm. 3 düz. Çıkardığım ilmeklerim ters 3 tane.
3 düz, 3 ters, 3 düz. Ön yöndeyim. Ters ilmeklerimi ördüm. 3 tane, 3 tane düzümü ördüm. 3 tane ters ilmeğimi ördüm. Çıkardığım ilmeklerim bunlar 3 tane. Onları da yine düz olarak ördüm. 3 ters, 3 düz. Ön sırada ilmekleri çıkarmıştık. Arkadan örüp geldik bir sıra. İkinci sırayı da ördük. Arka yöndeyim. Kenardaki 3 tane düz ilmeğim var. Birini aldım boş. İkinciyi ördüm. Üçüncünün şöyle yönünü diğer 3 tane ters olan çıkardığım ilmeklerim onunla beraber şu şekilde kapattım. Bir tane ortada ters ördüm. İpimi yine arkaya attım. 3 tane düz olan ilmeğimin ikisini buradaki ters olan ilmekle beraber kapattım. Bir tane düz ördüm. Eğer arka yönden de düz durmasını istiyorsanız iki ilmeğin yönünü değiştirin, beraber kapatın. Fark etmez diyorsanız hiç değiştirmeye gerek yok. Öyle de kesebilirsiniz. İkisini beraber kestim. Bir tane ördüm. Fark etmez diyorsanız şu şekilde ikisini beraber kapatırsınız. Ama örmeden örmeye fark var. Bazı içinden örüldüğü zaman düz geliyor. Ona hiç gerek yok. Yönünü değiştirdim. Beraber kapattım. Bir tane ilmeğimi düz ördüm, ters ördüm. Buradaki tersimle 3 tane düz olan ilmeğimin ikisini beraber aldım. Bir örneğimiz bu şekilde tamamlanmış oldu.
Baştaki ilmeğimi yine boşaldım. 2 tane tersimi ördüm. Ortada bir düz ördüm. Alt kısma geldik. Örneğin kurulum kısmı. 3 ters, 1 düz. 3 ters, 1 düz. İkinci örneğin kurulumu için alt zemin. Arka yönden 3 tane düz, bir tane ters. 3 düz, bir ters. Sıra sonuna kadar, şiş bitinceye kadar bu şekilde. Öndeyim yine. Göstereyim. Baştaki ilmeğimi aldım. 2 tane tersi ördüm. İpimi arka tarafa attım. Bu ilmeğin bu içine değil, yani bu şekilde değil, bir alt sırasına bir ilmek çıkardım. İpimi kendime doğru aldım. Aynı yere yine bir kez daha battım. 3 ilmeğim oldu. Şişimden bıraktım. 3 tane tersimi ördüm. Bir alt sıraya, ilmeğin içine değil, bir alt sıraya battım. Bir tane çıkardım. Kendime doğru aldım. İkinci kez çıkardım ve 3 ilmek oldu. 3 tane tersimi yine ördüm. Bir alt sıraya bir ilmek çıkardım ilmekten. Kendime doğru aldım. Bir tane daha, 3 ilmek. Kenardaki 3 tane ilmeğimi ördüm. 3 ilmek çıkardık. Arka yönden 3 ilmeğimi düz ördüm. İlmek içerisinden çıkarttığım 3 tane ilmeğimi de ters olarak ördüm. 3 düz, 1 ters, 3 ters pardon. Örneğin kurulumundan sonra arkadan bu şekilde geldik birinci sıra. Şimdi ön yüzdeyim. Hiçbir işlem yapmadan 3 ters 3 düz olarak yine devam edeceğiz. 3 tane düz, bu çıkardığım ilmeklerim. Bu da arada sabit giden 3 tane terslerim. 3 düz, yine 3 düzlerim ve ters ilmeklerim. İkinci sırayı da yaptık. Arka yöndeyim. İlmeğimi aldım. İkinci ilmeğimi de ördüm. Üçüncü düz olan ilmeğimin yönünü değiştirdim. Çıkardığım 3 tane ilmeğimin baştakini aldım. İkisini beraber kapattım. İpimi kendime doğru aldım. Ortada bir tane ters ördüm. İpim arka yönde. Buradaki ters ilmeğimle aradaki 3 tane düz ilmeğimin biriyle ikisini yine beraber kapattım. Düzümü ördüm. 3 düzümü yine biriyle yönünü değiştirdim. İkisini beraber kapattım. Bir ters ördüm. 3 ilmek çıkarmıştık. Şimdi o 3 ilmeği tek ilmeğe düşürdük. İkisini beraber kapattım. Bir düzümü ördüm. Yine yönlerini değiştirdim. 3 tane düzüm. Bunu bu taraftan, bunu da bu taraftan kapattım. Bir ters ördüm. İkisini beraber kapattım. Diğer ilmeklerimi ördüm. İkinci örneğimizde bu şekilde tamamlamış olduk.
Yine üçüncünün kurulumu için 3 tane ters, üçüncü örneğin kurulumu için bir düz. 3 tane ters, bir düz. Bir önden bir arkadan gidip geleceğiz. Sonra yine örneği kuracağız. Bu birinci sıramız. 3 ters, bir düz. 3 ters. Bu birinci sıramız. Bir sırada arkadan yine geleceğiz. Arkadan da 3 tane düz, bir tane ters. 2 sıra ördük, bir ön bir arka. Şimdi yine örneğin kurulumuna geçeceğiz. Şöyle göstereyim. 2 tane tersimi ördüm. İpim arka yönde. İlmeğin içerisine değil bir alt sırasına battım. Bir ilmek çıkardım. Öne aldım. Bir daha 3 ilmek çıkardım. Bir alt sırada bıraktım. 1 2 3 tersimi ördüm. İpimi arka yöne attım. İlmeğin içerisine değil bir alt sıraya. İçerisine değil bir alt sıraya battım. Bir ilmek çıkardım. Öne aldım. Bir ilmek daha çıkardım. 3 tane ilmeğim oldu. Şişimdeki diğerini de bıraktım. 3 tane tersimi ördüm. Yine bir alt sıraya bandım. Bir ilmek çıkardım. İpim kendime doğru. Bir ilmek daha çıkardım. 3 ilmeğim oldu. İpimi kendime doğru alıp bir ilmek daha çıkarırken ortada bir ilmek artmış oluyor. Yani dolama yapmış oluyoruz. Bu örneğin kurulumu. Arkadan hiçbir işlem yok. 3 tane düzümü ördüm. 3 tane de çıkardığım ilmeklerimi ters olarak. 3 düz, 3 ters.
3 düz, 3 tane ters, üçüncü örneğimizde bu şekilde. İsterseniz kapatalım bunu da. Terslerimi ördüm. 3 tane düzümü ördüm. Arkadan geldik. Bu da önden ikinci sıramız. Üçüncü sırada arka taraftan eksiltmeye başlayacağız artırdığımız ilmeklerimizi. 3 düz, 3 ters, arka yönden 3 tane, ikisini ördüm. Üçüncünün yönünü değiştirdim. Ortadaki 3 ters ilmeğimin birini aldım. İkisini beraber kapattım. Bir tane ters ilmek ördüm. Ters ilmeğimin biri, 3 tane düz olan ilmeğimin biriyle yine ikisini beraber kapattım. Bir düz ördüm. Düz olan ilmeğimin biriyle 3 tane ters olan ilmeğimin birini, ikisini beraber kapattım. Bir ters ördüm. Ters ilmekle düz ilmeğimin ikisini beraber kapattım. Bir düz ördüm. Yönlerini değiştirdim. İkisini beraber kapattım. Bir ters. Bu örneğimizde tamamlamış olduk. Önden 3 ters bir düz, 3 ters bir düz başa kadar geleceğiz. Arkadan da gelip önde tekrar örneğin kurulumunu yapacağız. 2 sıra ördükten sonra. Örneğimiz şöyle güzel çıtı pıtı bir örnek. Örmek isteyen herkese kolay gelsin. Bu da büyük olan örneğimiz. Bu yün biraz daha ince. Pamuklu bir ip bu. Bu da Lolita'nın ipi. Biraz daha kalın. Bu da böyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize kolay gelsin.